Saygıdeğer Yavuz Türkler, bugün Yavuz Türk mahallemizde bin yüz elli dokuz ada otuz üç parselden geçerken aklıma geldi. Nisan'da kazmalar vuruluyordu. Haziran'da kazmalar vuruluyordu. Kentsel dönüşüm oluyordu. otuz beş bin metrekare olan bu parselde hiçbir çalışma var mı? Yok. Niye yok? Hep anlattım ya. Düşünün, otuz beş bin metrekare bir parsel ifraz oluyor değil mi? Sokak yolları yok. Bu yollar yok. Ya böyle bir çalışma olur mu? Böyle bir planlama olur mu? Getirin biz yapalım. Hadi yaptık mı? Yapamadık. Onun için ne yapacağız? Planlar değişmeli. Bu sokak yollarına göre parseller en düşük bin metrekare, bin metrekare olmalı. Yoksa kentsel dönüşüm olmaz. Ülkemiz deprem kuşağında. Depremle yaşamak bizim kaderimiz. Ama bu çürük binalarda yaşamak bizim kaderimiz değil. Onun için uyarıyorum Yavuz Türk kardeşlerim. Mutlaka parsellerin ifrazı için yetki verin. Parselinizde bir kardeşimizi yetkilendirin. Ya da Üsküdar'ın imarına gönül vermiş imar sevdalısı Selahattin Özgür'e yetki verin. Ben her ada parselde yetki alıp parsellerin ifrazı için çalışacağım.